Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Vay haline eksik ölçüp tartanların. Onlar ki satın alırken haklarını tam olarak alırlar. <laughs> Fakat kendileri başkalarına satar, ölçüp tartarken eksik yapar, hile karıştırırlar. يَظُنُّ اُولَٰئِكَ اَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ Sahi onlar, o en mühim günde, yani bütün insanların Rabbül Alemin'in divanında duracakları günde, diriltilip toplanacaklarını düşünmezler mi? Kalla inne kitabel fuccari lefî siccinin ve ma Hayır, hileye sapmayın, ahireti inkar etmeyin. Doğrusu yoldan sapan kafirlerin hesap defterleri siccindedir. Siccin nedir bilir misin? Kitabun mertum, veylun Sicin, kafirlerin yaptıkları işlerin kaydedildiği defterdir. Hakkı yalan sayanların o gün vay hallerine. Hesap vermeyi yalan sayanların vay hallerine. وَمَا <Sessizlik> buna yalan diyenler ancak zalimler, azgınlar, günaha dadananlardır. İza ayatuna qala asatirul Kendilerine ayetlerimiz okunduğunda bunlar eski devirde yaşamış insanların masalları diyenlerdir. Kalla bel ala kulubihim Hayır gerçek öyle değil Onların yapa geldikleri kötü işler gitgide kalplerini paslandırdı da onun için ahireti inkar ederler Hayır hayır bu cezasız kalmayacak. Onlar o gün Rablerini görmekten mahrum kalacaklardır. <laughs> Peşinden de elbette cehenneme gireceklerdir. Sonra kendilerine işte size yalan saydığınız cehennem denilir. Kelle inne kitabal abrar lefi illiyin ve ma adraka ma illiyun kitabum mabqum. Fakat hayırlı insanların hesap defterleri illiyundadır. Illiyun bilir misin nedir? Illiyun müminlerin yaptıkları işlerin kaydedildiği defterdir. Allah'a yakın olanlar ona şahit olurlar. İşte o hayırlı insanlar naim cennetlerindedir. Koltuklarına kurulup neş'e ile etrafa bakınırlar. Te'rifu fî vücûhihim nadraten na'îm. Sen onlara bakınca yüzlerinde cennet nimetlerinin verdiği sevinci okursun. Yuskaune min rahîkim mehtûmin hitâmuhû misk. Ve fî dâlike felyetelâfesil mutenâfisû kendilerine ağzı mühürlü saf şarap şişelerinden şarap ikram edilir. Hitamı misktir. İçildiğinde sonu mis gibi kokar. İşte yarışacaklarsa insanlar bu cennet devletine konmak için yarışsınlar. وَمِزَاجُهُ مِنْ يَشْرَبُ بِهَا الْمُقَرَّبُونَ O şaraba Tesnim içkisi de karıştırılır. Teslim de, Allah'a yakın olanların içecekleri bir kaynaktır. <laughs> Cürümlere, suçlara batanlar, dünyadayken, müminlerle alay edip, onlara gülerlerdi yanlarından geçerken kaş göz hareketleriyle onları küçümserlerdi. <laughs> Ailelerine döndüklerinde yaptıkları bu işlerle övünüp eğlenirlerdi. وَإِذَا قَالُوا Onları gördükleri zaman, şunlar kaçık insanlar, anormal tipler derlerdi. <laughs> Hoş bunları müminlere gözcü tayin eden de yoktu ya, işte bugün de müminler kafirlerin üstüne gülerler. Koltuklarına kurulurlar. Kafirler yaptıklarının cezasını buldular mı diye bakınırlar.